Alametlerin hepsi tamam. Bütün alametler gerçekleşti. Bir tane bile eksik yok. Açıp bakın, hepsi gerçekleşti. İşte ani ölümler, çok boşanmalar, çocukların anne babalara isyanı, anne babalara hükmetmesi, yüksek yüksek binaların yapılması. Bugün yok mu apartmanlar? Ha, bu kötü bir şey mi? Apartmanlar. Hayır. Yani kıyamete yakın binalar yükselecek. Böyle hiçbir şeyden anlamaz bir haldeyken bir anda zengin olması, bu ayıp bir şey değil. Ayıp şurada, birbirleriyle dünya malı için yarışmaları. Bugün öyle değil mi? Bugün kimin yarışı var arasında? Kim yarış yapıyor? Benim oğlum hafız, benim iki oğlum hafız, benimkisi 3, sende 2, benim şöyle bilgim var, ben şöyle okudum, tahsil gördüm. Yok. Ne yarışı var? Benim arabam şu model, senin evin şu metrekare, bende yazlık var, sende yazlık yok. Yarışımız bu değil mi? Dünyalık mı? İçkinin alenen içilmesi,